Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Sizlerle beraber bugün Kaya Kardeşler kanalındayız. Benim açtığım yeni kanala video gelmeyecek. Çünkü o kanalda abone yok, izlenme yok hiçbir şekilde. Niye boş boş atayım? Kanalda abone var ve atmak istiyorum. Yani 3. bölüm olacak. İkinci bölümde ne yapmıştık? Ne yapmıştık ben de hatırlamıyorum. Galiba hatırladığım kadarıyla Mısır'la savaştık. Bu toprakları aldık. Ve Mısır'la savaşınca buradaki Orta Doğu ülkelerini aldık buradaki. Burada Suriye ve Irak vardı küçük. Göz zevkimizi bozduğu için onları da hemen yok ettik. Bulgaristan, Yunanistan zaten ilk bölümde almıştık. Başka yok. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde gördüğünüz gibi İran sınırına askerleri dizdim. İran'a saldıracağız abi. İran'a saldıracağız. Lan niye yanlış basıyorum? İran zaten ilişkimiz -11. Bu arada müttefik olduğumuz devletler İtalya ve Portekiz'in ilişkileri çok kötü bizde. Yani bu müttefiki sonlandırabiliriz. Bakın burada Romanya var. Bizle ilişkileri çok iyi. Kesinlikle o ittifaktan çıktıktan sonra belki ittifak olabiliriz. Yani biraz daha zorlarsak kabul edecek adam. Ki güzel bir müttefik olur. Tabi ileride ona da saldıracağız ama en azından şu anlık iyi müttefik olur. Neyse hadi. İran'a saldırsak mı hadi? Ya da hemen saldıralım. İran'a savaş ilan ettik. Ve saldırılarımızı yapalım. Hemen. Hadi bakalım. İran bize dayanabilir mi? Yani dayanabilir en azından ilk başta. Şu 99'un ekonomisi var aslında. Çok fazla dayanamaz. Ama yine ilk saldırıları kuvvetli olur onun da. Güzel. Hiçbir başarısız olduğumuz nokta olmadı. Sana direkt Tahran'a girme emri veriyorum. 15.000. Ya dur. Sen dur bir. Seni bölelim şurada 6.000. Hadi. Saldırılarımız gerçekleşsin. Osmanlı'yı kuracak mıyız? Kuracağız tabii ki de. Niye kurmayalım? İran toprakları Osmanlı'yı kurmak için gerekli mi? Hayır. Ama ben bilmiyorum, bir an güzel gözükeceğini düşündüm yani. Sınırlarımıza. O yüzden saldırdım ve iyi bir karşı atak gelmiyor diyecektim ki orada bir başarısızlık oldu. Ve bir yerde daha başarısızlık oldu. Abi burada nasıl hiç askerimiz kalmadı. Aşağıya doğru hareket etmeye başlayın siz.
Şuraya asker var. Biraz asker ver. Yine bir şeyleri yanlış söylüyorum mal gibi. Neden bilmiyorum. Suudi Arabistan ben askerleri hazırlarken bize savaş ilan etti bu arada. Bunu söylemeyi unuttum da. Onunla hemen barış anlaşması yaptım. Bölüm dışı bir şey yapmak istemiyorum çünkü. Bu arada oyunun zorluğu şu anda acemiydi çünkü dediğim oyunu bilmiyorum çok fazla. Bir anda çat diye efsanevi de oynayamayacağım için. Dur. Dağıtmamız gerekiyor biraz. Şu 14 binlik orduya şuraya gitmeye vereceğim. Kanada ile ilişkilerimiz iyiymiş. Kanada'da Amerika'da iyi bir müttefik olur. Gerçekten. Onu ilişki geliştirelim. Hadi bakalım. Bu arada paranın eksik olmasının sebebi araştırmaya para verdim biraz, yani araştırmada teknolojide gelişelim diye. Endonezya bize yetişmeye başlamış. Az önce baktığımda Endonezya bize yetişiyordu. Biz de yetişmesin diye hemen müdahalemizi yaptık. Şuraya bir ordu basalım. Oraya saldırırsa falan diye. Ki güzel saldıramadı. Sırayı bize verdi. Yok ettik. Tahran'a girme teşebbüsümüz başarısız oldu. Kötü bir şey. Sen şöyle devam et. Seni şöyle şuraya bölelim. Seni de şuraya gönderelim. Güzel ya, İran çok fazla bir karşı atak sergileyemedi bize. Hey, sergiledi ama fazla sergileyemedi. 2500 2500 bölelim. Orada ordu kaybettik bayağı. Oradaki orduları da kaybettik, kötü. Böyle çıkabilir miyiz size savaştan ya? Şuraları da alsak çok güzel olacak. Ama ordumuz yok yani. Sen direkt şuraya git. Baksana burası çok boş oldu. Geri git. Sen de şuraya doğru git. Dağıtalım ordumuzu da. Sen de geriye doğru git bakalım. Orada toprak kaybedeceğiz. Sakın oradaki o askerlerle bağımız kesilmesin. Boş boşuna asker kaybetmek istemiyorum. Ya oraya saldırmaya gerek yok. Oraya saldıran var. Gel bakalım sen şuraya gir. Tahran'a girmişiz bu arada. Güzel.
168 savaş skoru bizde. Bakalım bu turda orayı kaybettik. Orada çıkartma yapmıştık. O başarılı oldu. Güzel. Oradakileri bir çember aldık, paketladık. Dur sen mi dursan orada. Şuraya tut ki orada onlar da bizi paketlamasın. Dur sen oraya gitme. Tahran'daki orduyu bölmek istiyorum şöyle. Dur bakayım sen. Şuraya saldır. Bölüyorum orduları biraz ama. Hani şuraya gir. Bakalım. Güzel ya, İran'ı aldık. İyi ki oraya asker koymuşuz. Güzel ya, çok güzel gözüktü sınırlar. Yazı biraz kötü gözüküyor. Tamamdır bakalım. Şimdi şöyle güzel gözükecek bir şekilde almak istiyorum. Şu sınırı şöyle bir genişletelim. Şöyle bir şey alalım. Bir dakika. Böyle harita saçma sapan kayması çok güzel olacak. Dur bakalım dur. Vasal yapabiliriz bu arada. Çünkü orada Asya'da bize savaş ilan eden çok fazla devlet var. Ben uğraşmak istemiyorum. Biraz daha alsak güzel olur. Kaç puan vasal oluyorsun sen? 78. Dur şuraya sal. Vasal yap bakalım. Güzel aldık ya tam. Eğer sıkıntı çıkartırsa da anneksleriz. Sıkıntı yok ya. Buradaki orduları full Tahran'a toplayacağım. Araştırmaya verdiğimiz parayı geri çekelim. Asimile işlemler için para gerekecek. Bütün orduları bir Tahran'a gelmelerini söyleyelim. Oradan artık bir savaş daha yapar, bölümü sonlandırırız. Aslında bu kadar çok fazla savaşa giriyoruz. Savaş yorgunluğumuz kaç bizim? %23 fazla. En çok eyaletlerde de 3. sıradayız. Rusya zaten 277 eyalette. İkinci Amerika Meksika ile savaşıyor muydu? Yoksa ben yanlış mı hatırlıyorum? Sanki yok, savaşmamış. Ama o da çok büyük. Amerika bayağı büyük. Bizi düşman edinmiş. Hiç de umurumda değil. İran'la ilişkileri ama İran artık bizim vasalımız.
Hadi hadi hadi. Ordularımızı toplayalım bir araya. Çok dağıttık orduları. İran umarım isyan etmez ya. Uğraşmak istemiyorum. Sıfır gözüküyor. Artacak mı bakalım ben. Artmıyor. İlişki de geliştirelim de. İlişki kötü olunca çünkü bildiğim kadarıyla isyan ediyor. İngiltere ile ilişkilerimiz iyileşmiş. İngiltere iyi bir müttefik olur. Bir tur daha geçelim. Kaç eyalet var? 17. Güzel ya, iyi. 10 dakika olmuş video. Dedim bir sefer daha yapar, videoyu bitiririz. Aslında Azerbaycan'ı da alabiliriz. Vasal yapabiliriz. Yok etmek istemeyiz yani. Azeri kardeşlerimiz. Şuraları da yapalım mı? Dur, teknoloji puanlarımızı verelim tabii ki de. Şöyle versek. Bir tane daha versem. Ekonomi büyümesine de 5 verelim. Güzel. Şurayı toplasak güzel olacak. Balkanlara da girebiliriz ya. Bir şey söyleyeyim mi? İtalya ile ilişkilerimiz falan nasıl? Eksi 25. Eksi 25. Bence bu ittifaktan bize bir hayır gelmez ya. Çıksak mı? Çünkü bize ilişkisi iyi olan devletler çok fazla. Cezayir Afrika'da müthiş müttefik. Yani güzel bir müttefik olur. İngiltere, Fransa bunlar da güzel müttefik. Fransa'nın içinden geçmiş olsalar bile ekonomisi de bayağı aşağıda ya. İleride İtalya'yla savaşınca Fransa'ya toprak veririz. İtalyan topraklarına gözüm yok. Sadece şu çizmeyi alabiliriz, bir de Roma'yı. Yani ileride Romanya ile müttefik oluruz kesinlikle. Zaten gelmek istiyordur. Tam ucunda yani, tam ucunda. Bence çıkalım bu ittifaktan ya. İttifaktan ayrılıyoruz. Ayrıldık aga. Gerekliydi bence çünkü ilişkilerimiz kötüydü. İlla ki bu ittifak son bulacaktı. Siz gelin bir şuraya. Neresi orası? Iğdır. Iğdır'a gelin. Şuradaki küçük birlik de Iğdır'a gelsin. Bu ittifak illaki son bulacaktı. Biz ittifak olmak isteyen devlet çok fazla var. Rusya ile sınır olmak istemiyorum. Şurada Gürcistan ya da Azerbaycan'ı şurada bir koruma hattı olarak salabiliriz. Burada Romanya ilişki geliştiren tam ucundaydı çünkü. Için.
Oo. Bak onlardan ayrıldık, hemen bize ittifak oldu Romanya. Güzel, çok güzel bir müttefikliğe imza attık. 31 senle ilişkimizi. Nasıl bir şey söyleyeyim mi? İngiltere bence Fransa'dan daha iyi bir müttefik olabilir. Güzel, hemen iki tane müttefik bulduk kendimize. Çok güzel oldu bu. Müthiş oldu. Romanya ve İngiltere. Cezayir gelir mi? Bakalım hemen. Yok, Cezayir gelmez aga. Uğraşsak da gelmez. Burada başka Çin'le ilişkilerimiz çok iyi. Orada Pakistan ne yapmış ya? Pakistan-Çin savaşı. Çin'in içinden geçmesi gerekiyor. Abi Çin'e şey de girmiş Rusya. Çin'i yok ediyorlar. Çin gitti. Japonya'da Çin'le savaşta. Abi Çin yok ediyorlar. Ama Çin Rusya biraz ilerletiyor. Geriletiyor yani. Ama Pakistan'a bir şey yapamıyor. Kazakistan bize savaş ilan etti ama önemli değil. Çin Rusya'yı yeniyor ama Pakistan'a bir çözüm bulmuş değil. Ki Pakistan'da da hayvan gibi bir hat var. Neyse, Pakistan'a da vurmaya başladı. Pakistan'a saldırsak mı ya? Çin bize müttefik olur bence. Çin güçlü müttefik. Ya Kazakistan'a gider misin abi? Tabii İran niye vasal yaptık ya? İran'ı alsak mı? Kararsız kaldım. Çin burada Rusya'nın içinden geçiyor. Bir sonraki bölüm Rusya'ya dalabiliriz aga şu an. Yani Çin bayağı topraklar kötü gözüküyor. Yazı falan kötü gözüküyor. Hadi Çin'le Rusya savaşı şeyde illaki oluyor da oyunu oynayanlar bilir. Araştırmaya verelim de. İllaki oluyor. Ama Pakistan'ın alması şaşırttı beni. Şuradan bir ilk önce bizim Gürcülere dalalım. Oradan Ermeni yaparız. Bakalım. 36.000 ekonomileri var. Gir hemen gir.
Güzel, bir şey yapamadı zaten. Bir şey yapamazdı da. Güzel, Batum'u da almış olduk. Derken orada beklenen ordu çıktı aga. Geri gelsen. Buradan Tiflis'e gir. Orduyu böldü. Sıkıntı yok. Topraklarımızı çekmiş olduk. Abi yanlış yaptık. Bazı yerleri unuttuk ama neyse. Tiflis'teki ordu heba oldu. Şuraya gir. Siz şöyle gidin. Sen şöyle gel. Tiflis'i kaybettik. Batum'u aldık tekrardan orada. Evet, çok saçma bir savaş oldu. Aldık. Ermenistan'la da savaş ilan edelim. Ve bölümü bitirelim aga. Gel gel gel. Dizilin hemen. Asimileri yapalım da isyan çıkmasın. Şuna girsem. Ermenistan savaş ilan et. Şu Ermenileri de bir alalım. Ki topraklı zaten bir şeyler. Hiç sevmem Ermenileri de. Hadi bakalım. Araştırma konusunda bayağı iyiyiz ya. Teknolojide zaten 0.96 ne be. Hayvan hayvan. Bayağı geliştik. Abi kimse yetişemiyor bize. Bu yatırımdan sonra da zaten artık biraz da şeye para veririz parayı. Yatırıma, mallara. Nüfusumuz düşük çünkü. Hemen mi? Burada. Azerbaycan'ı dalıp bitirelim bölümü. Bu bölüm şeye gelecek. Kimler savaş ilan etti bize ya? Bu Makedonya bize savaş ilan etmiş. Senin ne haddin oğlum? Burada iki toprakta bir şeysin. Ha ne oldu? Of be arkadaşlar. Ne kazandı savaşı. İstanbul'a falan girdi. Ne yapıyorsun oğlum?
Gel şuraya ya. Seninle uğraşacağız bir de. Neyse oradaki ordular dursun. Hemen Azerbaycan'a savaş edelim. Azerbaycan'a vasal olacağım. Ve orada Rusya ile sınırımızı korumamıza yardım edecektir. Azerbaycan'a İran'dan da toprak verebiliriz. Aslında var ya, mantıklı olabilir. Gelişmesini sağlayabiliriz. Bakü'de hayvan gibi ordu çıkmasın derken çıktı. Zaten orduların başkentinde, ülkelerin başkentinde böyle orduların çıkması gayet normal. Yemiyorlar, içmiyorlar, basıyorlar. Paralı asker versene bize bir. Şuraya gitsin onlar. Abi orayı kapattığımızı söyle lütfen. Kapatmamışız abi. Sırayı bize ver. Oyunun hataları yüzünden malca uzayan bir savaşa daha hoş geldiniz. Tam bize ver sıraya. İyi bari. Azer şu toprağı alıp vasal yapacağım. Bir de şuraya. Güzel. Şimdi Azerbaycan'a ne yapalım? Şu Ermenistan ve şey topraklarını verelim. Dört ticaret talep etten eyaletler. Ermeni ve Gürcülerin topraklarını veriyoruz. Nahçıvan'a verelim. Nahçıvan'ı niye aldıysam. Bir de şöyle kaydet diyelim. Güzel. Burada Azerbaycan'da güzel bir devlet. 78 binlik bir ekonomisi var. Sadece iki tane vasalımız oldu ama İran'ın büyük ihtimalle annexleyeceğim zaten. Onunla uğraşamam. Burada Asya'ya girme planları da bir anda gözüme canlandı. Şuraya da toplayabiliriz. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan oralar. Çin yok oldu. Bu üzdü beni. Pakistan hele. Saçma sapan bir şekilde. Hindistan'a desek yok ya. Ticaret talep ettin olmaz. Ama ya çok saçma bitti abi savaş ya. Pakistan'ı böyle alması toprakları beni biraz üzdü. Çin zaten yok oldu. Videoda 21 dakika olmuş. Bir de savaşta olan bir devlet Macaristan var. Hemen onu bir. Evet. Bu arada Azerbaycan para atmayı unuttuk. Para atalım Azerbaycan'a.
İleride Rusya'yla savaşacağız tabii ki de. Ya şöyle bir şey alırım. Azerbaycan'ı geliştirmek istiyorum tabii ki de. Ya da İran'ı var ya. Azerbaycan'ı çok mu şey yapıyorum bilmiyorum ama. İran gel buraya. İran'ı anneksleyip İran'ı Azerbaycan'a yedireceğim abi. Yapamıyorum. Çabuk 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 çabuk. İlhak talebi. Kabul etti mi? Kabul etti. Bu arada kim? Danimarka yürü git. Güzel öldürsünler ama Azerbaycan'a vereceğiz toprakları. Bizim işimize yaramayacaktır zaten. Altın eyalet. Şöyle ucundan ucundan verelim aga.